Bir derdim var, Sinan Canan'a soruyorum. Ee, başlığı altında bir bölümümüz. Özel bir konu başlığı seçmedik. Sizden gelenler, yani hem sevgili stüdyo konuklarımızdan hem de ekranları başındaki siz sevgili izleyenlerden gelen sorular üzerine biraz sohbet edeceğiz. Tabii bu bölümlerde ben hep ne yapıyorum genellikle biliyorsunuz. Bilmez kişi koltuğum var burada. Onu alıyorum. Buraya geliyorum. Şeklen de farklı gözüksün diye bu bölümümüz. Sinan Canan sorularınızın çoğunun cevabını bilmiyor. Onu söyleyerek başlıyorum. Çünkü benim bildiğim pek bir şey yok. Merak ettiğim çok şey var. Bir de çenem çok çalışıyor. Bir konuda da ders çalıştım. Kendi öğrenmeye çalıştığım alanlarla ilgili bağlantı kurma çalışmaları üzerine çok gayret sarf ettim. Dolayısıyla o soruyu bu fikre, bu fikri o cevaba, onu buraya bağlayarak enteresan içgörüler türetebiliyoruz. Böyle hadi gelin sorun falan deyince insan şey yapıyor, kim bu ya? Ne, ne yani, ne biliyor da bu kadar artist? Bir şey bilmenize gerek yok. Soru sormak muhabbetin anahtarıdır. Böyle kapıyı o anahtarla açalım. Bakalım muhabbet nereye gidecek. Buraya böyle karın ağrısıyla gelen var mı? Ya ben bir derdim var, dört yüz kilometre öteden geliyorum. Ya da dört bin kilometre, bilmiyorum nerelerden geliyorsunuz. Mesela ilk şanslı izleyicimiz burada. Önce sizi tanıyalım.
Merhabalar hocam. Bozkurt ismim.
Merhaba. Bozkurt, hoş geldin.
İstanbul Kurtköy'den geliyorum.
Hoş geldin.
E, nöropazarlamada yüksek lisans yapıyorum.
Yakınmışım nispeten.
Evet.
Eyvallah.
E, hocam geçen sitede, e, sitenin kafesinde kafe yöneticisi arkadaşla konuştum. Kendisi dedi beş ay öncesine kadar ben kitap okuyordum sürekli. Sitede çok fazla gelen de olmuyor gündüzleri. Sonra birden bıraktım. Dedim neden bıraktım? Dedi merakım bitti. Dedim merak kas gibi bir şeydir herhalde. Ben de işte birkaç akşamda bir
Nasıl? Ya hayata dair mi merakı bitmiş?
genel, yani kitap okumayı bıraktım ve merakım bitti. Ne yapıyorsun dedim. Hiçbir şey yapmıyorum dedi. Ben bir hayrette, ya nasıl olabilir yani gün boyunca hiçbir şey yapmıyorsun, oturuyorsun, müzik dinliyorsun vesaire. E, merak ölen bir şey mi? Tekrardan dirilmesi için kas gibi e, geliştirmek için spor salonuna gider gibi gerçekten merak etmeliyim bir şey gibi bir motivasyon mu lazım? Ben de gerçekten öyle oldu bu arada. Kendi cevabımı kendim biraz sakladım ama teyit etmek istiyorum. Başka arkadaşlarımız da burada biliyorsa bunu.
Keşke en son hangi kitabı okuduğunu sorsaydın. Ya belki de bütün soruların cevabı vardı. Kapattı bitirdi, değil mi? Vallahi merak ettim şimdi en son ne okumuş. <laughs> Kitabın başlığı çok da şey yapmamak lazım, boş ver falan olsa ya. Şimdi merak öyle bir şey değil. Yani açma kapamayla çalışma, hatta biraz biraz da mizaç işi. Hem yetişmeyle alakalı kültürel bir şey, hem de mizaç meselesi. Biz Aslında meraklı varlıklarız. Yani doğuştan itibaren yapısal olarak meraklıyız ama mesela çocuklarla yetişkinler arasındaki temel farka bakacak olursanız biz arada onlara bir şey yapıyoruz. Çok net görürsünüz yani. Mesela çocuk oyun oynar. Oyun oynamak niye çok böyle ciddi bir aktivitedir? Yani niye çocuklar bu kadar saat harcarlar oyuna? Dünyayı imtihan ederler oyun oynarken. Sosyal ilişkileri öğrenirler, maddi ilişkileri öğrenirler, fizik yasalarını öğrenirler, kendi bedeninin sınırlarını, zihnin sınırlarını, e, reaksiyon hızlarını vesaire öğrenirler. Ve dolayısıyla büyük bir merakla bu öğrenme sürecini zaten hiçbir çaba olmadan, özel hoca, okul bilmem ne gerek kalmadan zaten biz yaparız. Ama çoğumuz, kesinlikle sizi tenzih ediyorum burada. Siz normal değilsiniz buraya geldiğinize göre Açık Beyin takipçilerinde çok tuhaf örneklere rastlıyoruz. Maalesef dünyadaki insanların büyük bir çoğunluğu eğitim ve kültür nedeniyle şöyle bir noktaya getiriliyor. Ben öğreneceğimi öğrendim. Bu kadar yeter. Bundan sonra işime bakayım. İşte ekmek parasını da koşturayım. İşte hazır para kazanıyorum, onu daha çok çoğaltmaya devam edeyim. Yani yeni bir şey keşfedeyim, öğreneyim hissini durduruyoruz. Halbuki bu insanın ölümü anlamına geliyor. Bunu fark etmiyoruz. İnsan devamlı merakla dünyayı sorgulamadığı zaman o meraksız haline biz bir isim veriyoruz aslında. Hiçbir şeyi merak etmeyen, yeni bir şey öğrenmek istemeyen, bakın bilmeyen değil, yeni bir şey öğrenmek istemeyen insanın durumu için bizde bir kelime var. Cehalet dediğimiz şey o. Cehalet bilgim bana yeter demektir. Bilmemek değildir. Bilgisiyle kendini yeterli görmektir. Ve maalesef bazılarımıza böyle bir şey oluyor. Ama bence o arkadaşımızın hakikaten son okuduğu <laughs> kitabı öğrenmek lazım. Yani böyle bir okuma, araştırma bilmem ne alışkanlığı olanlar sıklıkla arada bir durur ve o biriktirdiklerinden bir sentez oluşturmak üzere kendilerine bir zaman ayırırlar. Zaten doğrusu da budur. Yani bütün düşünürler, Schopenhauer falan hep aynı şeyi tavsiye eder. Böyle Schopenhauer demişti zaten onu okumak, yazmak ve yaşamak üzerine başlıklı kitabında. Zihinsel tembellik yapmanın en kaliteli yolu gereğinden fazla okumaktır diye. Çünkü bütün başkalarının düşüncelerini okup da ben ne düşünüyorum diye sormaya vaktin olmazsa olmaz. Bence o arkadaşa selam söyleyeyim. Ben de oraya bir çay içmeye geleyim. Zaten çok uzak değilmiş. Ee, onun merakı bitmemiştir bence. O bir mola vermiştir. Molasının sonunda çıkacak şeyi daha çok merak ediyorum. Sen ara ara bir ona uğra. Böyle ver gazı. Selam da söyle bu arada. Evet efendim. Merhaba, merhaba, merhaba. Oradan sevgili tıp fakültesi mensubu arkadaşlardan. Önce bir tanıyalım size.
Hocam merhaba, ismim Emrah. Ee, Namık Kemal Üniversitesi.
Emrah kaçıncı sınıf?
Dönem üç. Dönem dörde geçeceğiz inşallah.
Dönem üç. Pişman mısın?
Hayır.
Bunlar seviyorlar bu işi, güzel.
Ee, hocam benim bir sorum olacaktı. Hocam şimdi ben e, bir kere şunu söylemek istiyorum hocam. Ben her yemek yerken siz benim misafirimsiniz aynı zamanda evde.
Niye yemek yerken pardon?
<laughs> Yemek yerken izliyorum sürekli podcastler falan.
İştahını mı açıyor yoksa?
<laughs> Ee, hocam şey soracaktım. Şimdi sizin podcastlerinizi dinlerken de birçok hocaları da dinlerken işte genel olarak bu e, insan davranışları üzerine bir şeyler anlatıldığında hep örneği işte antropolojik olarak işte bizim atalarımız şöyleydi, tabiat böyleydi, orada böyleydi falan filan diye anlatılıyor hep. Şimdi ben bunun üzerine biraz da şey düşünüyorum. Hani normalde o insanların o işte e, şerait diyoruz. Ben Azerbaycanlıyım da tam böyle şey yapamam. O durumda yapabil...
Güzel, en güzel. Şerait şartlar demek zaten.
Evet işte o şartlar altında yapabilecekleri şeyler onların doğrularıydı.
Güzel.
Hani şimdi biz bu devirde yaşıyoruz. Bizim şartlarımız farklı. Şimdi ben mesela diyelim bir soru sorduğumuzda hani bunu size de söylüyorum. Hani size de bir soru sorduğumda genelde şey diye cevap veriyorsunuz. Bakın şimdi e, tabiatta şöyleydi, atalarımız böyle yapıyordu. Şimdi onların doğruları onlardı ve onların şartları farklıydı. Şimdi orada yapılan doğru burada yapılan doğruyla aynı mı? Ya da burada doğru olacak mı o? Hani bunun üzerine düşünüyorum ama.
Aynı zamanda işte bu en büyük dertlerimizden bir tanesi olan tıp fakültelerinde evrimsel biyolojinin öğretilmemesiyle çok yakından alakalı. Çünkü konuşuyor Emrah'cığım. O günün insanıyla bugünün insanının yaşamı arasında alaka yok. Fakat biyoloji öyle bir şey ki üç buçuk milyar yıldır bu dünyada var olan canlılık diye bir şeyle uğraşıyor. Ve bir canlının ortam şartlarına göre özelliklerini değiştirip de yeni bir takım özellikler ortaya koyabilmesi milyon yıl mertebesinde neredeyse zamana ihtiyaç duyuyor. İnsanlar son iki yüz üç yüz bin senedir hakikaten görebildiğimiz değişir evrimsel değişiklikler geçiriyorlar. yirmi yaş dişi böyle bir şey, laktoz sindirip sindirmeme meselesi böyle bir şey. Bunlar evrimsel değişiklikler ama çok kısa bir süre içerisinde çok az değişiklik var görebildiğimiz. Bunları niye söylüyoruz biliyor musun? Bugünün insanının yüz bin sene önceki insandan çok büyük bir farkı yok. Ama yaşamı o kadar değişti ki doğada, hayatta, o şartlarda hayatta kalmak için yapılmış ekipman bugün ciddi sıkıntı çekiyor. Tekrar hatırlayalım. İnsanın fabrika ayarlarının özü neydi sevgili dostlar? Ayarlarınızı bilirseniz bu teknolojiyi çok daha akıllıca kullanabilirsiniz. Ve daha da iyisi, inşallah siz sevgili gençlerden, şu anda bütün Ar-Ge işleriyle uğraşmayı düşünen, insan için fikir geliştiren herkesten şunu bekliyorum aslında. Hemen önümüzde çok ciddi sorunlar var. Sadece ve sadece insana uygun teknoloji nasıl bir şey olabilir sorusunu bir daha soran hayatımızı kurtaracak. İnsana uygun, insanın yapısına uygun teknoloji. Yapı değişmediği için kafamız orada. Ama bir de şunu da söyleyeyim parantez içinde. Belki ileride böyle multidisipliner çalışmalara girersiniz. Birçok antropolog, birçok psikolog maalesef evrimsel biyolojiyle ilgilenmiyor. Buluntulardan, taşlardan, topraklardan ya da ne bileyim işte bir takım anlatılardan ya da bilimsel ekollerden bilgi çıkarmaya çalışmak en büyük problemimiz. Günümüzün sorunları bütün disiplinlerin bir araya gelmesini gerektiriyor. O yüzden artık multi, cross bilmem ne disipliner çalışmalar her zamankinden önemli. Bilmem anlatabildim mi? Sen yüz bin sene önceki atanla yüzde doksan dokuz aynısın.